Tekrar böyle dolayarak üçüncüyü geçir.
Benim
Sana hep geliyorum zaten ya.
Ya işte.
Yardım ediyor.
Ben yaptım. Akşam öyle demedin ama ip sararken.
Gel bak. Dur. Dur geliyorum.
Çekme çekme Sait.
Kanka gel.
Amcaoğlu bana hiç bakmadın bak. Ayıp ettin ama sen.
Kanka sen beceriyor musun?
Nereye beceriyorum?
Bir dakika, bu olmamış.
Ne olacak?
Bu bak uzun. Dur bir dakika.
İsmail yumağın düştü.
Üçten sonrasını asılı.
Ya ne biçim eğitim almışsınız bak.
Ya şu kanka sök bir daha.
Ya Mehmet herkese bağlamada hata var diyorsun ya.
Geliyorum bekle. Gel kanka orada
Allah'tan eğitim almışlar ya. Ya almasaydın.
Bak.
Bekle.
Gevşiyor ama bu.
Bu sefer yapacağım. Çok fena yaptım.
3.
Budur arkadaş.
Onu ben
Uçurtma budur.
Güzel.
Sıktıktan sonra gevşiyor ama bu ya.
Bak oğlum. Bak şuraya geçip. Aslında böyle ya nasıl geçer?
Gevşiyor işte çocuk dayak
Dur bırak. Bak şimdi. Buradan bırak.
Tamam ölçtüm. Ölç. Dur bak ben yapayım onu izle.
Buradan bağla.
Ya şu düğüm.
Geliyor. Sahip bizi de çek ya. Yaparken. Aa.
İsa benim kendime bakacağım bak.
Bakayım ben.
Mehmet.
Geliyorum dur hemen geldim. Şu en son şu Bu ne kız?
Tuğba teyze koyarsın. Efendim? Teyze koyarsın.
Evet hocam. Onu sök bakayım bir. Geliyorum ben.
Tamamen mi?
Hayır bir tek onu sök.
Çek burayı, çek. Bak iskelet bu. İskelet bu.
Bitti mi o?
Bitti tabii oğlum. Sen ne diyorsun ya? İskelet bu. Olay bundan ibaret. Gördün bunu? Beni de çek. Bu abin yaptı ama bu küçük oğlum.
Masa tenisinde bir çalışma ilginç.
Gel gel. İki masa tenisi atalım. Sen bitirdin mi?
Ben ikisini kadro yapıyorum. Düğüm at şuna.
Ben de atamadım zaten Süleyman sayesinde.